Lütfen, lütfen.
İneyim mi aşağıya? Yok, uzak kaldık birbirimizden.
Samet Bey.
Abi, evet. Yani bugün 50 yıllık bir mirasın karşılığını alacak bütün yetenekli arkadaşlarımız, buradaki sanatçı arkadaşlarımız öyle. Tabii ki burada bu kadar yetenekle beraber 50 yılı kutlamak onur verici. Öncelikle halkımızın takdiriyle ve biz de jüri üyesi olarak bu sene buna bir nebze katkıda bulunduysam benim için onurdur.
Üyesi olarak var mıydı gözünüzde bir aday?
Yani aday çok tabii ki ama esasında mesele genç olan, yeteneğinden emin olduğumuz, milyonları etkisi altında bırakan yeni genç yetenekleri ödüllendirmek. Bu çok değerli bir şey aslında. Altın Kelebek bunun önderliğini yapıyor. Bu akşam bir mirasa sahip olacaklar diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkürler. Çok sağ olun.